Merhaba arkadaşlar, Emek Skyblock serisine hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte, yani aslında siz izleyeceksiniz daha doğrusu, yani Emek Skyblock oynayacağız. Hadi hemen başlayalım, buradaki eşyaları alalım buradan. Bunların yarısını nasıl kullanacağımı zaten bilmiyorum. Bu taş jeneratörünü yapmaya çalışacağım. Az maz ne olduğunu biliyorum. Acil durum yemeği. Ah dur, acil durum yemeğini bir ilk olarak güzel bir yere alalım. Bu arada arkadaşlar sunucunun IP'sini de şimdi ekranda görüyorsunuz. Siz de isterseniz ben canlı yayın dışında olduğumda bu sunucuda da oynayacağım. Acil durum yemeğini hemen aldım buraya. Ben buradan jeneratörü yapmaya başlayayım da bu jeneratör nasıldı ya? Bunun altı boştur şimdi. Boş. Bunu böyle yapalım. Bir tarafında su, bir tarafında şey. Ne bu? Lav olacaktı da hangi tarafta suydu?
Green wire. In 3, 2, 1. Cut. Cut.
Green, next.
Bunu şimdilik böyle deneyelim. Olmazsa zaten yeniden deneriz. Çalıştı mı? Bir dakika. Benim niye sadece şapkamla ayakkabım var? Hayda, kurucu geldi.
Bir hesap varsa ben kapatayım.
Neyse. Biz <laughs> kaldığımız yerden devam edelim. Aa dur, iki tanesini giymemişim o yüzden. Başlayalım burada. Eyvah. Kurucu ne yazıyor? <laughs> Reis istersen para atayım.
Lui, il est tout mon monde et bien plus que ça.
Yuh be. Böyle kurucu olmaz olsun arkadaşlar. Neyse.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
<laughs> Biz olduğumuz yerden devam edelim. Ya nasıl çıktın sen? Aa dur, doğru, basamak var. Allah kahretmesin, gir oraya.
Yeter, yeter.
Gir. Oradan da çıkarsın sen.
Yeter, kurban olayım, yeter.
Abi dur. He mi? Aynen dur. Of şimdi bir crafting yaptım değil mi? Crafting'i alalım buraya. Tamam mı? Tamam. Nasıl susuyor bu ya? Ben buradan biraz taş kazmaya başlayayım arkadaşlar. Şimdi aa düzeldi galiba.
Yanlış mı yapmıştım ki?
Sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya.
Olsun, böyle güzel. Ben burada bayağı bir kasılmaya başlarım. Kömür niye geldi bu jeneratörde? Kömür oluyor muydu ki normalde?
Geç abi, öbür habere geç. Gözünü seveyim ya. Geç abi. Geç. Geç.
Neyse, ben elimden gelen kadar kasılmaya başlayayım arkadaşlar. Burayı hızlandırılmış şekilde göreceksiniz. Çünkü bu sıkıcı hissi size göstermeyi istemiyorum. Adayı inşa ettiğim yerde yeniden görüşürüz.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love.
Arkadaşlar bayağı bir taş kazdım. Taş kazmaktan da yoruldum cidden. Kaç tane oluyor bu? 64 artı 9. 73 olması gerekiyor. Evet, 73 tane bloğum var şu an. Taş bloğum var. Da flame de var. O yüzden fly'dan <laughs> kullanacağım şimdi burayı. Eyvah, bitti, bir dakika. Hadi fly'la rahat rahat inşa edelim ilk olarak platformamızı. Platforma çok büyük olmasın o kadar ya. Tamam, birkaç blok daha ilerleyelim. Güzel. Arayı böyle dolduralım. Markete falan gidelim ya. Marketten bir şey alabiliyor muyum acaba? Da param varmış benim. Bir dakika, 1 milyon.
Sen 3 milyar 7
A şey mi ne? O öyle bir şey olması gerekiyor büyük ihtimal. Market yazalım. Sunucu. Ha, aynı sembolden dur. Sunucu marketi, oyuncu marketi, Adafly marketi, minyon marketi. Aa, az önceki arkadaşın söylediği bu. Şaka yapıyorsun. Nerede? Ha, dur, elime geldi madenci. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Gel madenci buraya. Toplamıyor musun?
Hepsi bunun tarafına düşüyor zaten. Yanma ihtimali yok ben. Yandı mı? Yandı mı senin blokların hepsi? Dur. Bir kısmı yanmış evet. Ben nasıl yapayım ki bu şimdi madencinin kırdığı bloklar boşuna gitmesin. Bir dakika, minyon marketi. Madenci yanlı katilci ne koyduğunuzda menzildeki avlama, hiçbir şey avlama. Ağaca da gerek yok. Ağacımız yok zaten. Koyduğunuz sudan balık tutar. Ha gel bakalım balıkçı. Sen de buradan balık tutmaya başla.
Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop hey.
Yanlış tarafı koydum galiba seni. Öyle öyle değil, dur. Tamam böyle. Suyun içine mi koymam gerekiyor seni? Bir dakika dur, bunun ayarları falan varmış. Kostüm. Bir dakika. Default Spider-Man, Batman. Spider-Man ol hadi.
Tabii efendim.
Olamıyor daha galiba. Bir dakika. Ne? Kuzeye. Aa, yanlış tarafa bakıyorsun. Geri zekalı dur. Doğuya o taraf değilmiş. Bir dakika. Güneye ya en sonuncuymuş. Müthiş. Cidden müthiş.
Never mess with anyone. Don't talk silly Jew. Every year, let face each other. I'm not talking silly ya. Why do you wanna be face to face?
Aa tabi blok yetmedi. Ben sabaha kadar kırarım zaten bu bloğu.
3,000 years later.
Güzel. Şimdi bu balıkçı abimiz sağ olsun bayağı bir iş görüyor burada. Acil durum yemeğimiz de burada. Burayı kırabiliriz zaten, buranın hiçbir amacı yok. Toprakla genişletelim burayı da.
Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Gel buraya.
Fuck, man. Get your ass on, man.
Bunu da alalım buraya. Bu bana ne oldu ya? Hadi bakalım. Yok, madenci başarıyor ya. Madenci çalışıyor. Madenci o kadar kötü değil. Balıkçı da iyi iş yapıyor. Şimdi şu lanet olası ki burayı da yapalım. 1 2 buradan olacak zaten. O zaman böyle yapalım. 1 2 buradan olsun. Bunu aşağıya alıyoruz. Kır bunu. Şimdi bu böyleydi.
Madenci kardeşimiz için de buraya bir yer yapalım. Böyleydi değil mi? Lav kısa olanında, su çok olanında. Zaten eninde sonunda bir şey ezberledim. Sen de burada taş kazmaya çalış. Hadi bakalım. Ne market? Minyon marketi, gel buraya. Madenci. Ya yine doğru yere bakmıyor ya. Allah kahretmesin. Böyle mi bakmam gerekiyordu? Yok yok. Hangi tarafa bakıyorsam o tarafa koyuyor. Tam o tarafa kaz sen. Bir madenci çalışıyor mu çalışmıyor mu? Cidden onu ben çok merak ediyorum da. Geldim acaba? 30 tane vardı galiba bende. 20 kaç tane vardı bende. Hakkını yemeyelim şimdi bunun da. Bunları buraya alalım. Ben aşağıya genişleteyim bayağı bir. Ben burada zaten arkadaşlarla yayınlarda survival oynadığımda hep yapıyordum. Büyük bir platform yapacağım. Onun içini şehir gibi doldurmaya çalışacağım yani. Taştan bir tane upuzun bir tane platform olacak. Onun üstünde böyle tahtadan evler, taştan kale falan öyle şeyler olacak arkadaşlar. Da nasıl ya? Aynısını yaptım oğlum. Aa, aynısını yapmamışım. Bir dakika. O yüzden yazık. Bir şey yapamadı adam. Ha, o yüzden bir şey yapamadın sen. Dur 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 dur. Bir dakika, dur dur dur. Neyle kıracağım ki ben obsidiyeni? Kovayla alabiliyorum galiba. Bir dakika, obsidiyeni kovayla alabiliyordum. Öyle bir şey var mı burada? Var var var. Öyle bir şey var. Bir dakika ya. Su kısadı o zaman. Lav uzun gidiyor. Ha, bu arkadaş suyun önünde değil. Sen suyu mu kesiyorsun? Dur hele. Bunu al buraya. Kardeşimizi de buraya koyalım hadi. Heh, bir işe yarayacak mı acaba? Aa, dur dur, isim değiştirebiliyorum ben bunu. Ne olsun bunun ismi? Dur hele. Senin ismin ScorePiyon olsun. Heh, güzel güzel. Dur, her madenci o zaman bir tane arkadaşın ismi yapalım. Dur hele. Bunu Crowlen yapıyorum, hadi bakalım.
Değiştir bunu. Bunu Crowlen yap. Kineyle. <laughs> Güzel. Bu madenci kim olsun? Oğlum 54 tane oldu ha, çok iyi. İşe yarıyor bunlar. Eyvallah balıkçı. Balıkçı kendim olacağım ya. Balıkçı benim. Dur. Hadi buna balıkçı yazıyorum, dur. Buna ScorePiyon yazalım. Güzel. ScorePiyon balıkçı. Bir tane de burada üst madenciyi kim yapalım? Onu da Kaan yapalım hadi. Bir dakika. Evet. Kaan. Oyundaki ismini yapacağım direkt ya. Bir dakika. Kaan KLL diye. Tamam burada. Oy! Yanıyorum şu an. Yanıyorum ha. Yanımda su var, yanıyorum diye bağırıyorum bir daha. Acil durum yemeğine ihtiyaç kalmadı galiba. Ben seni keseyim mi yani şimdi? Çok masum masum bakıyor ya. Kalsın şimdilik. Zaten yemeğimiz de var. Acil durum değil daha. Ben buraya bir adayı genişlendireyim arkadaşlar. Bu kısmı da hızlı olarak izleyeceksiniz. Ben hemen geliyorum. Tamam arkadaşlar, biraz genişlendirmeye çalıştım açıkçası. Crowlen sabahtan beri bir tane mi taş kırmış? Da istemiyorum bunun şeye düşmesini ya. Bu lava düşüyor büyük ihtimal bunun kırdıkları da. Yazık, dur. Adama yazık ya. Hiç olmazsa bu tarafını kıralım. Belki bu tarafına düşer. Kazmam yok. Dur, kazmayı alalım buradan. Burayı kır. Bunu buraya al. Kaan ne kırmış? Kaan da iki tane kırmış. O kadar fazla kıramamış bu arkadaşlar ya. İsimlerinizi değiştireceğim galiba sizin. Da ilk olarak burayı bir basamak yapalım. Bu yukarıdan aşağıya düşmek için rahat olsun. Her ne kadar biz kreatifde olsak da yani gerekiyor. Bunu 4 tane var bende ama. Sıkıntı yok. Bunu alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Bunun altını basamak gibi yapacağım şimdi. Bir ScorePiyon işe yarıyor bu adada ya. Cidden diğer arkadaşlar hiçbir şey yapamıyor. Kaan ne yapıyorsun sen? Kaan niye durdun?
Alo. Kalk lan işe gideceğim.
Crowlen çalışıyor, Kaan çalışmıyor. Hey! Ne oldu oğlum sana? Oğlum bu ne? Ne yedim ben? Bu nasıl bir şey ya? Pufferfish zehirli miydi bu?
Ne oldu?
Bir şey olmadı ya sen.
Usta.
Ne oldu?
Usta ne oldu bana usta?
Canım ha. Kaan niye çalışmıyorsun oğlum? İyileştirme. Dakika başı iyileştirecek miyim ben şimdi seni? Max benim mod ya. Tamam, Crowland orada çalışıyor. Çok güzel. Üçüncü işçiyi de buraya alacağım. O üçüncü işçinin ismini hala bilmiyorum arkadaşlar. Onu yorumlarda siz belirlersiniz. Sıkıntı yok. Da bugünlük Emek Skyblock'un ilk bölümünde bence bayağı bir geliştirme yaptık arkadaşlar. Burayı genişlendirdik. Yarına kadar bu arkadaşlar bayağı bir şey toplasın. Bilmiyorum ne kadar toplayacaklar da. Yok, bir anlık Crowland de durdu sandım. Bir sonraki Emek Skyblock bölümünde görüşene dek arkadaşlar. Hoşçakalın.